Herkese merhaba arkadaşlar. Gene bu korku videosu. Ay nasıl kırılır zaten. Bugün bir tane abimiz var. O da biziz yani. Başka kim olabilir? Ayı kırdık yani bugün. Sizler de bize destek olursanız yani 2000 aboneye ulaşabilirsek büyük bir parti yaparız. Yani siz tabii sizin destekleriniz de olur o partide. Videosunu da çekeriz. O yüzden şu alttan bir yerden abone olabilirsiniz. Kanalımıza destek olabilirsiniz. O yüzden hadi bize bir destek olun. Hadi videomuza geçelim. Şimdi bir varmış bir yokmuş. Bir tane ağaç varmış, her gün ses çıkıyormuş. Sonra her gün deprem oluyormuş. Deprem olunca herkes sokağa çıkıyormuş. Sokağa çıkmışlar. Aya bir bakmışlar ki ay çatlamış yani. Sonra herkes bağırmaya başlamış. Sonra bir bakmış ay kırılmış. Ayın içinden korkunç ay çıkmış. Bu da korkunç ay zaten. Sonra o korkunç aya bakmışlar. Herkes de korkunç ay saygısızlık ediyormuş. Herkes de ona taş fırlatmaya başlamış. Tabii taşlar da değmeyince kaçmaya başlamışlar. Gökyüzüne bakmışlar. Bir bakmışlar ki herkes kaçıyor. Gökyüzündeki korkunç ay da onları takip ediyor. Tabii korkunç ay onları takip edince de ne yapacaklarını bilmiyorlarmış. O yüzden herkes bağırmaya başlamış. Herkesin destekleriyle, tabii siz de bize destek olursanız, herkesin destekleriyle büyük bir tane robot oluşmuş. Sonra o korkunç ay da korkmuş onlardan. Sonra korkunç ay üzülmüş, özür dilerim demiş arkadaşlar. Ezan okunuyor elhamdülillah arkadaşlar. Ezan okunurken sesinizi çok açmayın. Herkes bağırınca arkadaşlar o görüntüyü hiç sevmiyormuş. O robotla çakmış, yani bir tane vurmuş. O korkunç ay yere düşmüş. Herkes ona taş fırlatıyor. Robot ayağıyla basıyor onu. Çocuğun yerde resmi çıkmış. Sonra o kırık ayda birleşmiş. O robotsa içindeki cebindeki yani bantlarla o kırık ayıyı yapıştırmış. Sonra ayımız tekrar dönmüş. Sonra herkes mutlu olmuş. Herkes seviniyormuş ayımız geri döndü diye. Sonra robot da bir bakmış ki korkunç ayı sonra mor ay olmuş. Sonra bakmışlar mor aya. Mor korkunç aydan. Mor ay korkunç aydan daha güçlü zaten. Eğer ki o mor ayı yenebilirlerse Herobrine ay çıkacak. Herobrine'i yenebilirlerse dünyaları kurtulacak. Arkadaşlar tabi yenemezlerse şehrini kurtarmamış olurlar. Yani kurtaramamış olurlar.
Ve kahraman olamazlar. Korkunç ay onları yener, dünyada bir kişi bile kalmaz. Tabii onları yenerlerse gerçekten de dünya şampiyonu. Sonra onu yenmişler. Dünya şampiyonu olmuşlar ama Herobrine ayı da yenmesi gerekliymiş onu şu dünya şampiyonu olması için. Sonra onun da <clears throat> tam öldürecekken arkalarına ışınlanmış. Sonra köylüleri öldürmüş. Sonra arkalarına ışınlanınca bakmışlar ki köylüler ölmüş. Sonradan da Herobrine aya bakmışlar. Gökyüzünde şimşek çarptırmış ve o robot da ölmüş. Tabi robot ölemez de içindeki adamlar kaçmış evlerine. Sonra evlerine giremediği için evine netherite yaptırmışlar. Sonra büyücüye gitmişler. Büyücü ölmüş. Oradaki büyülerle büyücüyü tekrar yaratmışlar. Arkadaşlar tabi bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.